Yıl bin üç yüz on. Kenan ve Sinan Dede. Bu kişiler söylenene göre Akseki'nin meşhur tahta kaşıklarını yapan ilk kişiler.
Kenan Dede ile Sinan Dede e, bunları e, bin üç yüz on senesinde e, çıkarmışlar. Bu kaşığı onlar icat etmiş.
Dağlardan gelen özel ağaçlar önce keserle şekillendiriliyor, ardından defalarca değişik işlemlerden geçirilerek tahta kaşık halini alıyor. İlçede şimdilerde tahta kaşık yapan sekiz on kişi kalmış. Emek emek, alın terlerini dökerek yapılan tahta kaşıklar hem yemek yapımında, hem düğünde, oyunlarda, hem de duvar süsü olarak kullanılıyor. Bu işin ustaları şu sıralar sıkıntı içinde. seksene dayanan yaşlarıyla halen kaşık yapımını sürdüren ustalar dağlardan ağaç getirememekten ve mesleğe devam ettirecek genç kuşakları bulamamaktan şikayetçi.
Orman dairesi diyor ki kesim oluyor, ağaç kesimleri oluyor dağda. Oraya git, sana yarayan bir şey varsa ayır. E ben nasıl gideceğim şu yaşta da yapacağım. Onun için bu işler bitmiş durumda yani.
Devam ettiren çoktan az yani. Ben en yaşlısı ben varım. E, hep gençler şeyde, İstanbul'da geçimini sağlıyorlar.
Onlar yeni ustalar yetiştirmediğinden şikayetçi ama şimdiki zamanda kaşık yaparak geçinilemeyeceğini de saklamıyor.
Peki sence yok olmaması için neler yapılmalı?
Hiçbir şey. Yapacak bir şey yok.
Yapılamaz mı? Yok mu?
Çünkü bununla geçinmek kolay değil şu ortamda. Bak, şunları ben kaça satacağım ki sabahtan beri bir ebeyle beraber çalışıyoruz. Ben bu keser işini yaptım. Hanım da bu eğdi bunlarla yaptı. Ondan sonra bunu mesela sana satıyorum. Kaç alırsın? Hadi.
Değil mi?
Ha.
O el emeğinin, göz nurunun ederi nasıl belirleyeceğiz?
Değer, de, ha, değeri yok.
Bir yolunu bulup getirilen pelit ağaçları birçok işlemden geçerek kaşığa dönüşüyor. Mesleğin son ustaları kaşıktan para kazandıklarını saklamıyor ve Orman ile Kültür Bakanlığı'nın kendilerine destek vermelerini, bu sanatın yaşatılmasını istiyor.
Bitti yani. Burada işte sekiz on kişi varız böyle benim gibi yapan. Allah gecinden versin. Bizler de gittik mi bu iş bitti. Son yok.
Bize unutmasın, sahip çıksın, Orman Bakanlığı bize sahip çıksın. Yani geçimimiz bundan dolayı mesela çok sıkıntı içerisindeyiz biz. Orman dairesinde. Anladın mı?
Nedir o sıkıntı tam olarak?
Ee, yani sahip çıkmıyor, değerlendirmiyor.
Sahip çıkmıyor.
Bunu gelip ondan sonra yaparken gelip görmüyor yerinde. Mesela sizin gibi yetkili insanlar geliyor, görüyor. Onlar yetkili yetkili insanlar gelip de görmüyor mesela esas bakanlar. Bakanlar görse şeyse Bizleri değerlendirirler, bizlere bir e, mükafat da verebilirler yani böyle.
İşte tahta kaşıkların oluşum hikayesi böyle. Ustaların ağzından ne emeklerle yapıldığını aktardık sizlere. Biz de buradan ilgili kurumlara sesleniyoruz ve Akseki'nin el sanatının ölmemesi için destek bekliyoruz.